Tekrardan merhaba, hepinize afiyet olsun. Ee, kıymetli e, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, e, çok kıymetli basın mensuplarımız ve katılımcılarımız, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, bugün burada bir arada olmamızın sebebi sizinle e, yıllardır özlemini yaşadığımız, hasret kaldığımız e, ve şimdi de en büyük mutluluğunu yaşadığımız bir çalışmamızı paylaşmak üzere bir araya geldik. Biliyorsunuz ki sevgi paylaşıldıkça büyür, özlem paylaşıldıkça büyür. Her şey paylaşmakta geçer. Biz Doğubayazıt Belediyesi olarak göreve geldiğimiz günden bu yana katılımcı belediye anlayışımızla gerek sosyal alanlarda gerek hizmet alanlarında gücümüzün yettiği kadar yetmediği yerlerden de sizden aldığımız güç ve destekle en iyi hizmetleri sunmaya çalıştık ve bugün bunun gururu ve onurunu sizlerle tekrar paylaşmış bulunmaktayız. Kıymetli dostlarımız, biz yerel yönetimler, belediyecilik bizim tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Öncelikle muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, basın mensuplarımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın, esnaflarımızın ve bütün halkımızın desteğiyle bir yol alabileceğimizi düşünüyoruz. Arkasına halkın desteğini ve sevgisini alamayan hiç kimse bir adım bile ileriye gitmemiştir. Bu anlamda e, bizler e, sizin gibi dostlarımızı bir arada yanımızda gördükçe cesaret, güç ve enerji geliyor. Cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık da ölüme götürür. Biz sizlerden aldığımız enerji ve güçle o cesareti de kendimizde toplayarak büyük bir kararlılıkla görevimizi sürdürmeye devam edeceğiz. E, tabii burada e, sadece ben tek konuşmayacağım. Bana e, sormak istediğiniz bir şeyler varsa önerileriniz, eleştirileriniz her zaman e, yaramıza merhem olacaktır. Bizler bazen birçok şeyi e, aynı pencereden görebiliyoruz. Birçok e, sorun sıkıntıdan kaynaklı e, farklı farklı e, görmemiz gereken şeylere belki de odaklanamıyor olabiliyoruz. Ama sizlerin bize sunacağı e, önerileriniz ve eleştirileriniz bu anlamda yolumuzun, yol haritamızın aydınlığı olacaktır.
Öncelikle sosyal belediyecilik anlayışımızla büyük iddialar, büyük bir iddiayla görevimizi sürdürdük. Tabii yerel yönetimlerde her yerde olduğu gibi kentimizde de belki çok engellemeler yaşadık, birçok sorun sıkıntı yaşadık. Ama biz şikayet dilini bıraktık. Biz mücadele anlayışıyla büyük bir hedefi önümüze koyarak e, elimizden gelenin fazlasını yapmak için buradayız arkadaşlar. E, sizinle birkaç e, konuyu paylaşmak istiyorum. Öncelikle ilk göreve geldiğimizde mali durumumuz neydi? Belediyenin mali durumu nasıldı? E, onu size e, sunmak istiyorum. Biz göreve ilk devraldığımızda e, yaklaşık borcumuz otuz iki milyon dokuz yüz altmış bir bin T L'ydi. Tabii e, bu sadece resmiyetteki borçtu. E, on iki milyon civarında bir e, personel alacakları vardı. yüz seksen kişinin işten çıkartılmasıyla beraber kıdem tazminatı kazanmışlardı. Aynı zamanda Iğdır Çevreler Birliği'ne iki milyon bir borç vardı. Ee, ve e, daha önceki belediyelerin e, davalarında yaklaşık iki milyon da oradan bir e, borç vardı. Yani e, totalde e, yaklaşık bir elli milyona yakın bir e, belediyemizin borcu vardı. Geldiğimizde kasalarımızda, hesaplarımızda e, resmi olarak dört yüz elli iki bin T L bulunmaktaydı. Bu da blokeliydi, kullanamıyorduk. E, iki dört yüz elli iki bin lirayla ne yapılabilir? Tabii şimdiki borç durumumuz e, on altı milyon yedi yüz yetmiş altı bine düştü. Yani biz borcumuzun otuz iki milyon, otuz üç milyon borcumuzu şu an on altı milyona düşürdük. Bu da bizim gibi küçük bir şehir için gerçekten çok ciddi bir e, başarıdır diye düşünüyorum. E, şu anki mali durumumuza e, gelirsek arkadaşlar, şu an e, bizim hesaplarımızda yaklaşık on beş milyon da paramız var. Biz bu on beş milyonu sizlerin de desteğiyle, katkılarıyla, bize katacağınız güçle hizmete çevireceğiz. Kadim şehrimizi özlem duyduğu asfalt, özellikle asfalt çalışmamıza e, dökeceğiz Allah'ın izniyle. E, iki yıl içerisinde e, yak-, biz toplamda yedi tane araç satın aldık. E, geldiğimizde araçlar sürekli kiralanıyordu ve e, bu da belediyemiz açısından büyük bir külfete e, sebep oluyordu. E, bizler yedi adet araç satın aldık. Bu araçların toplam maliyeti dört milyon altı yüz kırk bin T L etti arkadaşlar.
Tabii iki bin yirmi yılında biz hedefimizi koymuştuk. Ee, Haziran ayıyla itibaren büyük bir e, güçle işimize odaklandık ve e, biliyorsunuz ki bizim e, her ne kadar asfalta özlemimiz büyükse de e, tarih boyunca kentimizde sürekli su sıkıntıları yaşanmıştır ve kolları sıvayıp bu su problemini de ortadan kaldırmak için e, kendi köyümdeki büyüklerimle konuştum ve Karabulak'tan e, bir ek kaynak getirdik. Bunu yaparken hem e, doğal değerimiz olan e, gölümüzü, balık gölümüzü koruyalım dedik. Hem de e, kentimizdeki su problemlerini tamamını ortadan kaldıralım dedik. Ve Karabulak İsale hattı yaklaşık on milyon değerindeydi. Fakat e, biz burada dört milyon bir kırımla beş milyon dokuz yüz bin T L'ye e, sözleşmeyi imzaladık. Bu da şu demektir, e, güzel kentimizin güzel insanlarına burada dört milyon bir e, kırımla dört milyon katkı sağlanmış oldu. Genel kanalizasyon ve su problemleri için yapmış olduğumuz hesaplamaya göre iki bin yirmi yılında yaklaşık iki milyon bir harcama gerçekleştirdik arkadaşlar. Ee, tabii bizler e, kadın olarak toplumun her alanında, sosyal alanda, siyasal alanda, kamusal alanda ve toplumsal alanda her alanda kadının var olması gerektiğine inanan bir toplumuz. Bir kadın belediye başkanı olarak seçim süreçlerinde yapmış olduğum çalışmalarda kadınlarımızın artık üretime dahil edilmesi gerektiğini ve şehrimize e, kadın gücünü e, ön planda olması gerektiğini e, tespit ettik. Kadınlarımız daha çok ekonomi anlamda e, özgür olmadıkları için e, çok da e, medeniyetler seviyesine ilerleyen bir toplum maalesef e, olmuyordu. Ondan kaynaklı da bizler e, hem kolektif bir yaşam hem komünal bir kazanç e, elde edebilmek için hem de kadınlarımızın kendi e, kazancıyla çocuklarına güzel bir yaşam sunabilmeleri için kadın emek pazarını e, inşa ettik. Kadın emek pazarı on sekiz dükkandan oluşuyor ve burada e, her bir dükkanda yaklaşık e, ona yakın kadınımız e, kendi ürettikleri el emeği, göz nuru, e, ekolojik ve organik ürünleri burada pazarlayabilip akşam da kazancını, yaptığı e, kazancı beşe ona bölerek e, hem e, beraber yaşamı hem de ekonomik anlamda güçlenmeyi başarmış bulunmakta. Kadın emek pazarının e, yaklaşık maliyeti yedi yüz altmış iki bin T L'ye e, mal olmuştur arkadaşlar.
Bundan yaklaşık kırk yıl önce e, sanırsam yanlış bilmiyorsam, yanlışsa düzeltin arkadaşlar, Mahmut Kotan Başkan döneminde e, bir toptancı sebze hali inşa edilmişti. Bu toptancı sebze hali şehrimizin göbeğinde görüntü ve gürültü kirliliğine sebep oluyordu. kırk yıl önce yapıldığı için günümüz şartlarına uygun değildi ve sadece orada üç aile e, toptancılık yapabiliyordu. Bizler de e, kentimizin çeşitli yerlerinde gerek seyyar satıcılıkla toplan, toptancılık yapmaya çalışan, gerekse de yer bulamayan esnafımızın sesine, e, sesini dinleyerek onların çığlığına cevap olduk. E, bölgede belki de bir emsali olmayan, sadece Diyarbakır bölgesinde böylesi modern bir sebze haliyle karşılaştım. E, İlk belki de kentimizde bölgemizin ilki olan yaklaşık kırk dükkandan oluşan toptancı sebze halini inşa ettik. Bunun yaklaşık e, maliyeti e, yedi milyon sekiz yüz otuz sekiz bin T L idi. Fakat yine orada da e, üç milyonluk bir kırımla dört milyon iki yüz otuz dört bin T L'ye sözleşmemizi imzaladık. Yapım işi şu an devam etmekte. iki üç ay içerisinde Allah'ın izniyle faaliyete girecek ve Doğubayazıt'ta kırk tane esnafımız daha modern koşullarda e, toptancılık yapabilecek. E, üstelik şehrimizin göbeğindeki o görüntü ve gürültü kirliliğini de ortadan kaldırıp şu anki sebze halinin yerine de e, çocuklarımızın sanatla, bilimle, e, müzikle tanışabileceği kültür ve bilim merkezi oluşturacağız Allah'ın izniyle. Tabii bir gün Gürbulak'a giderken yolda bir tane annemizin cezaevi önünde çocuğunu sıcağın altında emzirdiğine şahit oldum. Bu durum beni çok üzmüştü. Ve bir gün Cumhuriyet Başsavcımızla oturup konuşup orada bir tane bekleme salonu gönüllü olarak yapabileceğimizin talebimizi ilettik kendilerine. Sağ olsunlar, onlar da bu talebimizi reddetmediler ve biz cezaevi önüne halkımızın, oradaki bin tane mahkumun yakınlarının gidip kışın soğuktan, yazın sıcaktan korunabilecekleri bir bekleme salonu da inşa ettik. Arkadaşlar tabii gel gelelim iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi bir yılının en büyük hedefimiz Doğubayazıt'ın yol sorununu ortadan kaldırmak. Gerçekten de bakıldığı zaman herkes kendi döneminde beş cadde, e, Yani yılda bir tane cadde yapmış olsaydı belki de bugün bizim çocuklarımız çamurdan, halkımızın ayağı çamurdan kurtulmuş olacaktı. Ha, bizden sonrakiler de elbette bizi eleştireceklerdir. Bizden öncekilerin de emeği vardır muhakkak. Asla emeğe de saygısızlık etmiyoruz. Fakat e, bu bizim belki e, elli yıldır belediye başkanlarımıza yapacağımız en büyük eleştiri ve bizim de halkımıza vereceğimiz en büyük öz eleştirimizden biridir. Ee, biz bu sene sadece asfaltı e, değil, dört elden e, yol problemlerimizi, şehrimizin yol problemlerini çözmeye dair e, kollarımızı sıvadık. Öncelikle belediyemiz bünyesindeki proje ofisimizde tüm projelerimiz çıkmakta arkadaşlar. Bunu da bilgisini size sunarım. Çünkü birçok belediye projeleri dışarıdan mühendislere, mimarlara hazırlatıyor. Bizim hem statik projelerimiz, hem elektrik, hem mekanik bütün projelerimiz, mimari projelerimizin tamamı belediyemizin proje oluşturmuş olduğumuz, kendi dönemimizde oluşturduğumuz e, proje ofisimizin bünyesinde çıkıyor. Bu anlamda ekip arkadaşlarıma buradan canı gönülden sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. E, biz e, bu sene beton parke ve bordür işi yaklaşık yüz bin metrekare mahallelerimizde döşeme yapacağız. Yaklaşık maliyeti on bir milyon iki yüz seksen iken burada da yaklaşık beş milyon kırımla altı milyon yedi yüz kırk beş bin T L'ye ihalemizi gerçekleştirdik. Sözleşme bedelimiz altı milyon yedi yüz kırk beş bin T L. E, tabii bunların tamamı Doğubayazıt halkına hem hizmet anlamında büyük bir e, kazanımken aynı zamanda en büyük kırımları gerçekleştiren belediyeler arasında da bizler e, çok ciddi anlamda ilk sıralara girmiş bulunmaktayız. E, bölgede yapmış olduğum araştırmalar, Türkiye genelinde yaptığım araştırmalarda bizim gibi kırımın yüksek olduğu ve e, bu kadar çok e, ihalenin yapıldığı belki de e, sayılı parmak sayısını geçmeyen belediyeler arasındayız biz de. Bu da bizi e, ciddi anlamda e, gururlandırıyor. E, tabii e, yol sorununu çözerken e, şu an kentimizde maalesef üzülerek söylüyorum, yağmur suyu gideri olmadığı için e, akan yağmur suları asfaltla e, kimyasal tepkimeye girdikleri için yapısını çok rahatlıkla bozabiliyor. Yani biz eğer yağmur suyunu döşemezsek bu sene döktüğümüz asfalt altı ay sonra maalesef ki çöküyor ve çürüyor.
E, sudan kaynaklı. E, biz bu sene hem, e, birkaç tane mahallemizde pilot bölge seçip kanalizasyon hem de şehir genelinde yağmur suyu yapım işi için yine bir ihale yaptık. İhalemizin yaklaşık maliyeti sekiz milyon, dokuz milyon sekiz yüz altmış dokuz bin T L. Fakat sözleşme bedeli yine beş milyon kırımla aldık. dört milyon sekiz yüz yetmiş altı bin T L'ye sözleşmemizi imzaladık. Evet, gel gelelim ki en büyük, e, sevincimiz olan asfalt ihalemiz. Hakikaten de, e, Doğubayazıt Belediyesi olarak sürekli, e, bu tarz şeylerle anılmak bizi de çok ciddi anlamda rahatsız etmişti. E, fakat bugün o kadar mutluyuz ki, e, yani belki de şu an mutluluktan konuşamıyorum. E, bizim asfalt kaplama yapım işimiz, e, kıymetli dostlarımız, yaklaşık maliyeti yirmi dokuz milyon iki yüz yirmi üç bin T L iken yine, e, yüzde elli civarında bir kırımla on beş milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin T L'ye, e, on dört milyon kadar bir, e, kırımla ihalemizi gerçekleştirdik. Sözleşme bedeli, e, on beş milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin T L. E, tabii, e, bizde her ne, yani ne kadar çok, e, ihalelerimiz kırımla giderse o kadar çok, e, kazancımız artar, o kadar çok iş yaparız, o kadar çok halkımıza hizmet ederiz. Zaten, e, yani bir kadın belediye başkanı olarak şu an, e, biraz tuhaf oldum açıkçası. Çünkü sürekli şeyden bahsettim, işte betondur, asfalttır vesairedir. E, siz hiç kaygılanmayın, onun, onların yanında şu an, e, Nisan ayı içerisinde, e, dört beş tane de, e, yeşillikle ilgili, e, şehrimizin yeşillendirilmesiyle alakalı projelerimiz de var. Süs bitkisi, çim ağaç, e, dikimi, e, ihalemiz olacak. Bunların yaklaşık maliyetlerini paylaşmıyorum çünkü yirmi iki Nisan'da ihalemiz var. Ben de bilmiyorum açıkçası. İhale kesinleştikten sonra onu da kıymetli, e, basın mensuplarımızla, değerli muhtarlarımızla ve S T K'larımızla paylaşacağız inşallah. E, tabii, e, kentimizde şu an billboardlarımıza baktığımız zaman bu kadar çok hizmet ederken, e, çok, e, görsele de değer vermemiz gerektiğini düşünüyorum. O anlamda hem reklam tabelaları hem de dekoratif L E D aydınlatmalarıyla yine dokuz ve on üç Nisan'da açık ihale usulüyle iki tane ihalemiz olacak. Tabii dediğimiz gibi, e, ara caddeleri de alt mahalleleri de düşünmesek, e, olmaz. Onların da al-, yani hakkıdır en fazla, Şehir merkezinde en az yaşayan insanlar kadar onların da daha rahat bir yaşam sürdürmeli hakkı vardır. Bu anlamda sathi kaplama ihalemiz olacak. Sathi kaplamayla beraber de on iki Nisan'da bütün Doğubayazıt'ın neredeyse yüzde doksanının yol sorununu ortadan kaldırmış olacağız. Ee, belki kadın belediye başkanı olmamdan kaynaklı az önce de kadınlara değindim. Kadınlar toplumun olmazsa olmazı. Bu anlamda biz e, sosyal sorumluluk projelerimizle özellikle kadınların, engellilerin, yaşlıların ve çocuklarımızın yaşam koşullarını e, düzeltmekle beraber onların duygusal anlarını paylaşmakla da sorumluyuz. Bu anlamda da e, geçen e, önümüzde yani iki hafta önce devlet hastanesinde bir temizlik sıkıntısının olduğunu bize sosyal medya hesaplarımızda ulaşmışlardı. Bizler de e, başhekimliğimizi ziyaret ederek devlet hastanemize e, çeşitli katkılarda bulunduk. Özellikle e, yani temizliğin ve hijyenin e, en üst safhada olması gereken bir süreçteyken onlara çam sakızı, çoban armağanı da olsa oradaki e, hastalarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilecek nevresim desteğinde bulunduk. E, aynı zamanda kadınlarımızla zaman zaman e, ilçe dışına çıkıp gezilere e, gidiyoruz. Onların sorun sıkıntılarını paylaşıyoruz. E, tabii e, engelliler özel bireylerimiz, dernek başkanımız da şu an burada. Kendisinin de desteğiyle bize sunduğu güçle e, o kardeşlerimizi de asla bırakmıyoruz. Ee, özellikle e, engelli olan, e, özel durumu olan bireylerimiz için her mahallede en az on tane, on beş tane e, özel durumlu bireyimize sosyal sorumluluk projesi adı altında güneş enerjisi paneli yaptırdık. E, bu da çok ciddi anlamda e, büyük bir hayır işlediğimizi düşünüyorum. E, çünkü hakikaten de e, hem e, onların elektrik e, faturalarını düşürmek hem de yedi yirmi dört onların sıcak suyu, onları sıcak suyla buluşturmak bizi de e, inanılmaz e, derecede mutlu etti. E, şu an e, bizim çocuklarımız için bir yüzme havuzu projemiz var. Tabii bu sene bütün, şu an ben projelerimi sizinle paylaşmayacağım. Çünkü e, bu sene bütün projelerimizi erteleyip elzem olan yol, su ve kanalizasyon sorunlarımızı ortadan kaldırdıktan sonra yeşillendirme ve diğer e, çalışmaları da peyderpey gerçekleştireceğiz. E, son olarak da şu an ayın beşinde ilk ihale e, toplantısı olacak olan Avrupa Birliği e, projemiz var. Avrupa Birliği projemizle hem arıtma tesisi şu an e, Kirli su atıklarını sazlığa bırakıyoruz ve bu da ekolojiye, çevreye çok ciddi anlamda zarar veriyor. Hem arıtma tesisi projemizi kabul ettiler hem de alt mahallelerde yaklaşık üç dört mahallemizde e, kanalizasyon ve yağmur suyu e, döşemesi olacak. E, bu da öngördüğümüz, eğer bir pandemi süreci etkilemezse, bir e, aksilik çıkmazsa yine Temmuz ayında e, Sanayi Mahallesi başta olmak üzere e, kanalizasyonu olmayan tüm mahallelerimizde bu çalışmalarımız sürecek inşallah. Evet arkadaşlar, e, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben e, şimdi sözü sizlere bırakıyorum.